Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok aziz mümin kardeşlerim, sayma sayıları bir şeyin kaç tane olduğunu bize öğretir. 1, 2, 3, 9 diye sayarız. Bundan bu kadar varmış deriz. Kilo bize ağırlığın ne kadar olduğunu gösterir. 20 kilo deriz. Metre uzunluğu gösterir. Litre bir başka açıdan ağırlığı gösterir. Mil mesafeyi gösterir. Eşyanın ölçüm cihazlarıdır bunlar. Neyin ne kadar olduğunu bununla ölçeriz. Kaç para deriz. Kaç kilo deriz. Kaç kişi deriz. Ne kadar mesafede deriz. Bu sayma ve ölçme birimleri insanlığın neredeyse ilk zamanından beri vardır. Bu ölçme birimlerini yok kabul edersek ne ticaret yapabiliriz, ne evde kaç kişi olduğumuzu anlayabiliriz. Çok değerli mümin kardeşlerim, niyet ibadetin ölçüm aracıdır. Herkesin orucu, sadakası, herhangi bir ibadeti niyeti kadardır. Orucumuzu mesela iftardan da 2 saat daha sonraya uzatarak farklı bir oruç yapamayız. Orucumuzu iş yerinde değil de evde tutunca farklı bir oruç yapamayız. Ramazan günü oruç tutarken sahurda şunu yersek, iftarda şunu yersek orucumuz farklı olmaz. İftarda 10 kilo hurma yesek ailece, oruç aynı oruçtur. Çünkü orucun ölçüm cihazı niyettir.
Herkese niyetinin karşılığı vardır buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bir şehirde 1 milyon insanın oruç tuttuğunu kabul edelim. Bu 1 milyon insanın oruçlarının 1 milyon niyeti var demektir. Biz imsak iftar saati diye bir ölçüm yaparız. Oruç orada başladı, burada bitti deriz. Allah Celle Celaluhu kullarının oruçlarını niyetlerine göre tartar, değerlendirir, ödüllendirir. Ramazan ayı mevsim gibi herkese geliyor. Ama insanlar önce Müslüman olup olmamalarına göre Ramazan'ın önünde iki bloka ayrılıyorlar. Sonra Müslümanlar da niyetlerine göre Allah bilir ya kaç bloğa ayrılıyorlar. Birinin niyeti Allah ile buluşma hasretidir. Birinin niyeti zaten zayıflamak gerekiyordudur. Birinin de niyeti atalarımız hep oruç tutardı, şimdi çatlak ses çıkarmayalımdır. Kimin kalbinde ne var ve ne yok onu sadece Allah bilir. Yaratanı bilir. Biz hiç kimsenin niyetini okuyamayız. Okumamız da gerekmez zaten. Biz sadece oruçlu iken yemek yiyip yemediğine bakarız. Yemediyse oruç tuttu deriz. Kimilerine de Allah boşuna aç kaldın diyordur. Bilmiyoruz. Ramazanımız, Ramazan'ın içindeki oruçlarımız, Kur'anlarımız, teravihlerimiz, sadakalarımız, sahurlarımız, iftarlarımız, yemek yedirmelerimiz, bütün bunlar Allah için yapılıyorsa, ki başka bir şey için yapılamaz, Allah sofradaki görkemlere değil, teravihteki kalabalıklara değil, okurken ki güzel seslere değil, verilen alınan paraya değil, müminlerin kalbindeki niyetlere bakacak.
1000 kişi belki oruç tutacağız bir mahallede. Biri o oruçlarla cennetin Reyyan kapısından girecek. Öbürü zoraki içeri girebilecek. Bir başkası orucundaki arızadan dolayı hesaba çekilecek. Bir başkasının da belki maazallah orucu yüzüne çarpılacak. Herkes Ramazan'a girecek ama herkes girdiği gibi Ramazan'dan çıkmayacak. Niyetler çok önemli. Bunun için değerli kardeşlerim, bir kişiye kaç paran var denilebilir. Para çünkü rakamlarla sayılıyor. Başka birisine kaç evin var denebilir. Bu kaç kilodur denebilir. Kaç metredir denebilir. Oruç böyle ölçülüp tartılmıyor. Niyete göre ölçülüyor, niyete göre tartılıyor, niyete göre değerlendiriliyor. Ramazan'ı bir bütün olarak, orucu Ramazan'ın içinde bir parça olarak, Kur'an tilaveti, itikaf, sadaka, sahur, iftar, bütün bunları Ramazan'ın bir parçası olarak en kalabalık, en yukarıdan, en büyük ve en ciddi niyetlerle donatırsak, büyük amaçlarla yola çıkarsak, bu ne demektir biliyor musunuz kardeşlerim? O orucu ilk defa Bedir gününden önce tutan Allah'ın ilk mümin kulları, dostlarının niyetlerinde bizim niyetlerimiz buluşmuş olur. Oruçlarımız onların görkemi kadar olmasa da biz Bedir görmüyor olsak da neticede niyette buluşmuş olmamız bizim için bir kazançtır. Onun için Ramazan-ı Şerif'e girerken niyetimiz kadar Ramazan yaşayacağımızı unutmayalım. Niyetimiz iftar etmek, sahur etmekse o kadar Ramazan. Niyetimiz dostlarla zaten buluşamıyorduk, bir buluşuruzsa Ramazan o kadar. Herkes buluşmak istediğiyle buluşacak. Birimizin niyeti de Allah ile buluşmak, cennetin kapısına adım atmak ise o da onu bulacak. Ramazan'ı takvimde hangi gün diye sormadan önce İftar nerede yapacağız aramadan önce hangi niyetle Ramazan karşılıyoruz? Buna hazır olalım kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu hepimize Ramazanımızı mübarek etsin. Girerkenki halimizle Ramazan'dan çıkarkenki halimiz arasında dünya ile cennet kadar güzel farklar oluşturmayı hepimize nasip etsin. Amin. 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 Velhamdülillahi Rabbil alemin.